İstanbul Bahçeşehir'deki bir siteye gideceğiz şimdi de. İddiaya göre yönetimin sokak hayvanlarını istemediği o sitede akıl almaz olaylar yaşanıyor. Kedilerin girdiği boşlukların toprakla doldurulup hayvanların ölüme terk edildiğini iddia edenler bile var.
Biz çalışmayı bırakınca burada sıkıntı
Burada kedi bakmayacaksınız, sizi öldürürüm, sizi yaşatmam.
Buraları doldurup üzerini beton dökeceğiz dediler. Toprakları çıkardım. 3 tane bebek var içeride.
İddia vahim. Sitede kedi istemeyen yönetim yavruların yuvasını toprakla doldurdu. Ölüme terk etti.
8 tane can bilinmeze gitti. Ya cinayet işleniyor. Değil.
Özel mülk burası, siz de biliyorsunuz.
Hayır, böyle bir şey yok.
Bahçeşehir'deki özel güvenlikli bu site gizemli kedi vakalarıyla gündemde.
Yönetim kedilerimize dokunma.
2 hafta önce benim kedim kayıptı. Bakın çipli kedi, lütfen bulunsun dedim. Ertesi gün bir anda kedi aşağıdaki tesisat odasından çıktı. Ve cuma akşamından göre gene bir çipli kedim kayıp.
Küçük bir tane yavru kedim vardı benim. Yok kedim.
Binanın altında yavru kediler olduğunu söylediğinizde sizi dinlemediler.
Şöyle dediler, burada yavru kedi olsa biz seslerini duyardık. Ben de emindim içeride olduğundan çünkü anne kapıda bekliyordu.
Site sakini Vesile Albayrak'ın uyarılarını iddiaya göre dikkate almayan yönetim bu alanı kazdı ve beton dökmek üzere toprakla kapattı. İşte gerçek de Vesile Hanım'ın o toprağı kazıyıp kaldırmasıyla ortaya çıktı. İnanılır gibi değil ama binanın altında gerçekten de yavru kediler vardı.
Biz çalışmayı bırakınca burada sıkıntı yok. Burayı bayan kapat.
Alıp kaybedip yok edip cinayet işlenmesindense destek olmaları lazım.
Yalnız bu çok ciddi bir itham, cinayet diyorsunuz.
Ölümüne göz yummak ne demek? Onlar da bir varlık.
Yönetimi suçluyor site sakinleri. Ne dersiniz bu iddia?
Bizim bilgimiz yok. Bilgimiz yok konuyla ilgili.
Bugün buradan 8 tane yavruyu alan yarın ne yapabilir? Soruyorum size ya, bana cevap verin.
Bakacak polis.
Site sakinleri endişeli, kalan kedileri korumak için mücadeleye devam ediyor.